Ben rehber öğretmen Hayrunisa Özgür. Bugün burada öğrencilerin potansiyellerini keşfettikleri ve kişisel gelişimlerine destek olduğum rehberlik dünyasına bir yolculuğa çıkmaya hazır mısınız? Öğrenci değerlendirmesi. Bu an bir rehber öğretmenin hangi yöntemlerle öğrencilerin bireysel ihtiyaçlarını ve sorunlarını değerlendireceğine karar verdiği kritik bir süreçtir. Farklı öğrenme stillerini ve kişilikleri göz önünde bulundurarak en uygun değerlendirme yöntemini seçmek bazen karmaşık olabilir. Bireysel danışmanlık planı oluşturma. Bu an, bir rehber öğretmenin her öğrencinin ihtiyaçlarına göre bireysel danışmanlık planını hazırlama kararı verdiği kritik bir süreçtir. Oluşturulan plan, öğrencinin gelişimine olumlu katkı sağlamalı ve başarılı sonuçlar vermelidir. Ancak öğrencinin özel ihtiyaçlarını ve hedeflerini belirlemede zorlanmak bu sürecin etkinliğini etkileyebilir. Danışmanlık yaklaşımlarının seçimi. Bireysel, grup veya aile danışmanlığı gibi farklı yaklaşımlar arasında seçim yaparken her öğrencinin ihtiyaçlarını göz önünde bulundurmak hayati önem taşır. Ancak farklı öğrenci durumları için en uygun yöntemi belirlemede kararsızlık yaşamak zorlayıcı olabilir. Eğitim ve bilgilendirme faaliyetleri. Bu an, bir rehber öğretmenin öğrencilere yönelik hangi eğitim programlarının veya seminerlerin düzenleneceğine karar verdiği kritik bir süreçtir. Eğitimlerin etkili olması için uygun içerik ve yöntemleri belirlemek bazen zorlayıcı olabilir. Ancak düzenlenen eğitimlerin öğrenciler üzerinde olumlu bir etki yaratması, rehber öğretmen için büyük bir başarıdır. Kriz durumlarına müdahale. Bu an, bir rehber öğretmenin öğrencinin yaşadığı kriz durumlarına nasıl müdahale edeceğine karar verdiği kritik bir süreçtir. Stresli durumlarda karar almak zorlayıcı olabilir. Ancak bu tür durumların başarıyla yönetilmesi, öğrencinin güvende kalması açısından hayati önem taşır. Kariyer yönlendirmesi. Bu an, bir rehber öğretmenin öğrencilere kariyer seçimlerinde nasıl rehberlik edeceğine karar verdiği kritik bir süreçtir. Her öğrencinin bireysel yeteneklerini ve ilgi alanlarını dikkate alarak uygun yönlendirmeleri yapmak önemlidir. Ancak bu süreçte karşılaşılan zorluklar doğru yönlendirmeleri yapmayı zorlaştırabilir. Aile iletişimi.
Aileleri bilgilendirmek ve onlarla olumlu ilişkiler kurmak, öğrencinin gelişimini desteklemek için hayati önem taşır. Ancak ailelerin beklentilerini karşılamak ve iletişimde sorun yaşamamak zaman zaman zorlayıcı olabilir. Ailelerle kurulan açık iletişim, rehber öğretmenin başarısının önemli bir parçasıdır. Mesleki tatmin. Bu an, bir rehber öğretmenin sağladığı başarılar ve etkili etkileşimlerin ardından hissettiği tatmin duygusunun ön plana çıktığı bir süreçtir. Öğrencilerin gelişimlerini desteklemek, onların yaşamlarına dokunmak bir rehber öğretmenin en büyük motivasyon kaynağıdır. Psikolojik danışmanlık ve rehber öğretmenlik, dinamik ve sürekli gelişen bir alandır. Her öğrenci, duygusal ve sosyal gelişimini destekleme ve sorunlarıyla başa çıkma fırsatlarıyla doludur. Bu süreçte karşılaşılan her zorluk, daha da güçlenmek ve öğrenmek için bir fırsattır. Önemli olan, tutkunuzu koruyarak ve motive olarak sürekli kendinizi geliştirmektir. Her sorun, yeni bir öğrenme ve etkili danışmanlık yöntemlerinizi zenginleştirme veya bireylerin ihtiyaçlarına uygun rehberlik sağlama fırsatı sunar. Psikolojik danışmanlar ve rehber öğretmenler, bireylerin potansiyellerini en üst düzeye çıkarmalarına yardımcı olarak sağlıklı bir yaşam sürmelerine katkıda bulunurlar.